Bu ülkede birilerinin ne yapması gerektiğini niye hep bir başkaları belirliyor? Çocukluğumuzdan beri okula giderken böyle giyineceğim. Kravat takmıyorum ya. Çocukluğumdan beri her gün kravat, kravat, kravat. Ya giyineceğin kıyafeti birileri belirliyor. Amerika'daki eğitim sistemine özeniyorlar. Amerika'ya özeniyorlar ama Amerika'daki kıyafete şeye özenmiyorlar. Çünkü koyun gibi diye insanları o şekilde yönlendirmeye alışmışlar ya. Çocukluğumuzdan beri tek tip. Kravatı böyle sanki boynuma yular bağlamışlar gibi bazen hissediyorum. Aslında ne kadar güzel, ne kadar kibar bir yapı. Ama belki benim ruhumda çalkantılar çok fazla. Ben belki normal değilim. Belki bende çok fazla etki yapıyor. Size samimiyetliğimle söylüyorum. Hayatımda ikinci kez böyle programa çıktım. Kendi kendime geriliyorum, asabi bir insanım. Sinirliyim. Ya ben itici bir insan da olabilirim. Ben agresif bir insan da, ya velev ki ben kötü bir insan da olabilirim. Ama ben hayatımın hiçbir döneminde gerçek hırsızları bilip de onları alkışlayanlardan olmadım. Ben hayatımın her döneminde çocukluğumdan beri yüreğimi, kaburgalarımı taşımadım. Çocukken ailemle muhalefet oldum, evden ayrıldım. Öğretmenlerimle muhalefet oldum, okuldan ayrıldım. Hayatım boyunca her zaman içine girdiğim atmosferlerde dik fikirli olan, kendini çok kral zannedenleri, ailemde de kral zannediyorlardı, okulda da kral zannediyorlardı. He, sizi yıkamam yönetiminizi dedim ama krallığınızı kabul etmiyorum dedim, çektim gittim. Ya bir de ben, birileri benim ne yaptığımı belirlememeli abi. Yani birileri